Emekli maaşı bugünkü kabine toplantısından sonra belli olacak. En düşük maaş yedi bin beş yüz T L sizce ne kadar olmalı?
on beş olması lazım.
Neden efendim?
Geçim darlığı. Herkes pahalı, her şey pahalı. Tabii.
Vallahi bilmem ki ne verirsen alacağım, başka türlü yok.
Yani bugünkü Türkiye şartlarında en az yirmi beş bin lira olmalı.
Neden efendim?
Yani geçim şartlarına ve e, piyasaya, enflasyona bakınca yirmi beş bin liradan aşağı emekliyi kurtarmaz.
Hayat şartları çok pahalı.
Peki on beş olduğuna yetecek mi?
Yetmez. O da yetmez.
Ne kadar olmalı sizce?
Yani normal şu anda asgari ücretlere beraber olması lazım. on yedi mi?
Emekli maaşı bugünkü kabine toplantısından sonra belli olacak. En düşük maaş yedi bin beş yüz T L sizce ne kadar olmalı?
Şimdi en düşük on iki bin lira olmalı.
Neden efendim?
Piyasa belli, ortalık belli. Her şey belli, her şey ortada.
O zaman yetecek mi?
otuz, o da yetmeyecek. Ama devletin de bir gücü var, imkanı var. Devlet, devlet ister ki elli bin lira vereyim ister. Devlet ister ki herkese üç bin dolar maaş vereyim ister ama imkan meselesi bu. Mesela biz evladımızın her istediğini yapabiliyor muyuz? Evimizin her istediğini alabiliyor muyum? Benim evim benden bir şey istiyor, ben üç gün sonra istiyor, erteliyorum. Mahsus erteliyorum.
Ama piyasayı da biraz candan şey yapsın yani.
Eh?
Piyasa fiyatlarını biraz kontrol etsin. Kontrol yok. Kontrol sistemi yok.
Ben,
Bugün de adam istediğine satıyor.
Ben, ben otuz iki yıldır emekliyim. Ben otuz iki yıldır devletten ben maaş alıyorum.
Hı hı.
Fazla da zorlamanın manası yok. Fazla sıkıştırmanın manası yok. Her ana, her baba, her devlet fazla vermek ister. Böyle ben böyle bazen böyle lüzumsuz saçma sapan kelimeleri de kabul etmiyorum yani.
Peki efendim.
Şimdi mesela sen güzel yaşamak istemez misin? Lüks yaşamak istemez, istemez misin? Anneni babanı rahat yaşattırmak istemez misin? Devlet diyor, devlet bir annedir, devlet bir babadır. Ben otuz iki yıldır be devlet beni besliyor. Devlet imkanları dahilinde verilene razı olacağım ben. Ben öyle düşünüyorum.
Normal, yeterli. Yeterli.
Yeteceğini düşünüyor musunuz?
Yeteceğini düşünüyorum. Yeter ki kanaat olsun.
Şu anki yedi bin beş yüz T L sizce yeterli mi?
Yeterli.
İnşallah onu yiyemeyesin sen. Sana zahri zıkkım olsun. Başka bir şey demiyorum ben.
Neden efendim?
Ya şunun konuştuğu kelimeye bak. Bunların Allah'ı, kitabı, peygamberi yok ya. yedi bin beş yüz lira, yirmi iki bin beş yüz lira maaş alayım diyor. yedi bin beş yüz lira maaşına diyor kanaat geçireceğim diyor. Yeter diyor ya. Yani şunun neresi Müslüman? Bir de camiden çıkıyor. Allah'ınızı severseniz etmen ya. Yani bu kadar bir haksızlık, bu kadar bir adaletsizlik olamaz ya.
Ekonomi almış başını gitmiş. Hiçbir şeye alım gücü yok. Bir şeyi alamıyoruz, bir şeyi yetiştiremiyoruz. Bugün yedi bin beş yüz lira, sekiz bin beş yüz lira, on bin lira, asgari ücret on yedi bin lira yaptı, ne oldu? Hiçbir şey. Değişen ne var? Yine aynıyız. Vallahi bilmiyorum artık da Allah sonumuzu hayretsin diyeceğim de biz kendimiz yapıyoruz. Bu işi de getirip Allah'a bağlıyoruz yani. Onun için diyecek bir şey yok. Böyle gelmiş böyle gideriz. Yapacak bir şey yok. Sistemi değiştirmek lazım. Önümüzü görmemiz lazım. Gözümüzü açmamız lazım. Uyanmamız lazım artık. Ben bunu söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Olup da yedi bin beş yüz lira alıp da Allah'a çok şükür ben geçiniyorum diyen adam bence yani insan değil. Ben başka bir şey söylemiyorum yani. İşte gördünüz. yirmi iki bin beş yüz lira maaş alıyormuş. yedi bin beş yüz lira maaş alan adama şükretmesini öğretiyor. Var mı ya, bu insan değil. Bence insan değil yani. Ben böyle diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Peki efendim.